Yusuf, bak abur cubur getirdim. Ama annem bunları görmesin, gözler tıklıyor. Tamam mı? Yemeye başlayalım. Cips de varmış burada, açalım mı? Açtım. Şunu da açalım. Açtım bunu da. Hadi hepsini yiyelim artık. Eğlenceli.
Çocuklar ne yapıyorsunuz? Sizi çok merak ettim. Sesiniz çıkmadı. <gasps> İnanmıyorum. Ne yaptınız yerleri? Ya Yusuf, Enes, burada böyle yenir mi? Neden yere bir şey sermediniz?
Ya ama
Bakar mısınız yerlere hep cips yapmışsınız. Çok üzüldüm şu an. Ben hep buraları çok temizlemiştim. Ne yapacağız ya? O zaman bence herkes kendi döktüğü yeri temizlemelidir.
hayır, ben temizledim.
Ben temizleyeceğim.
Aa, aa, ben sizin ikinize de şimdi bir süpürge vereceğim.
Hayır.
İkiniz de temizleyeceksiniz. Bakar mısın şuralara? Yazık değil mi ya? Yerler batmış. Öyle olmaz.
Evet. Ne yapalım, temizleyelim mi?
Hemen size süpürge vereceğim.
Evet. Tamam.
Hangisiyle? Enes sen şu büyük olanı al.
Tamam.
Sen şunu al. Yusuf sen de şu küçük olanı al. Bunlar senin, sizin süpürgeleriniz.
Hayır. Ben bunu istemiyorum.
Bunlarla. Tamam o zaman Enes bunu alsın. Enes sen bunu al. Yusuf onu alacakmış. Şimdi güzelce süpürelim. Hadi fişlerini takalım. Ben takayım fişlerini, süpürelim. Çünkü herkes kendi bozduğu yeri temizler. Değil mi yani? Yusuf <laughs> basmadan ne yapıyorsun sen? Basacaksın önce. Tuşuna gel, buradaki tuşa basacağız. Sen devam et. Sen yapabilirsin. Heh. Güzelce temizleyelim şimdi her yeri. Aferin çocuklar size. Aferin size.
Çekil! Çekil! Hepsini temizledim.
Enes temizledin mi? Bitti mi?
Ayakları var.
Orada da varmış bak, Yusuf görmüş orada.
Evet, burada da var.
Bakayım. Bakayım temiz olmuş mu? Evet olmuş. Aferin size. Aferin. Temizlemişsiniz. Tebrik ederim. Tamam. Yusuf <laughs> süpürgenin altına <laughs> kendi eliyle yapıyor. Yusuf hızını alamadı. Bütün evi temizlemeye karar verdi. <laughs> Enes de ona yardım ediyor.
Aferin size çocuklar. Aa, Enes'in fişi çıktı oradan. <laughs> Yusuf seninki çalışıyor, sen süpürebilirsin.
Seni süpüreceğim.
Beni değil, beni değil. Ben süpürülmem, ben temizim.
Ben süpüreceğim.
Ben temizim, sen yerleri süpüreceksin, beni değil. Aferin, tamam değil, bence oldu artık, temiz oldu. Evet oldu. Şimdi makineleri yerine kaldırıyoruz. Evet. Aferin size çocuklar. Döktünüz ama kendiniz temizlediniz. Tebrik ederim sizi. Çocuklar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.